Gençler merhabalar. Günün fizik sorusunda muhteşem bir soruyla birlikteyiz arkadaşlar. Evet, tam olarak TYT'de çıkabilecek tarz, bence 2025'e çok aday bir soru. Şimdi sorumuzu bir okuyalım. Durgun bir havada yatay yolda yakıtı tükenen ve duran aracın sürücüsü oturduğu yerden aracın frenini boşa alıp direksiyondan aracı elleriyle ileri yönde iterek hareket ettirmek istemiş. Bu olayı biraz ileride öteleyen, işte arkadaşlar gözlemleyen Mine, Kerem ve Begüm aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Hangilerinin yorumları doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi bu adam ne yapmış? Öncelikle yakıtı bitince durmuş. Durduktan sonra bir fantazi yapmış. Arabayı içeriden itmeye çalışmış <laughs> benim anladığım kadarıyla. Evet. Elleriyle ne diyor? Kalemimizi çıkardık. Elleriyle ileri yönde itmek istemiş arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu bizim ellerimiz olsun. Bu da direksiyon olsun arkadaşlar. Şimdi bu elleriyle arabaya bir F kuvveti uyguluyor. Bakın, ellerin uyguladığı kuvvet direksiyona etki ediyor. Yani direksiyon üzerindeki kuvvet sağa doğru F kadar. Buna karşı direksiyon da arkadaşlar ne yapacak? Şu ellere, şunlar el arkadaşlar, bir zıt yönde tepki kuvveti uygulayacaktır. Ama evet, buradaki net kuvvet sıfırdır diyemezsiniz. Neden? Ben bunu daha önceki pratiklerde anlattım. Çünkü arkadaşlar kuvvet direksiyona uygulanıyor. Tepki kuvveti ele uygulanıyor. Yani ikisi aynı cisim üzerinde olsaydı, bakın şöyle iki tane F olsun. Bunların bileşkeleri sıfır olur. Çünkü aynı cisme etki ediyor. Ama etki ve tepki kuvvetlerinin her zaman söylüyorum. Bakın bu çok önemli. Etki ve tepki kuvvetlerinin bileşkesi R'si sıfırdır diyemezsiniz. Bunların bileşkesi alınmaz arkadaşlar. Çünkü bileşkenin alınabilmesi için aynı cisme etki etmesi gerekir. Bileşkesi alınmaz yazalım şöyle. Evet, bunu söyledik. Şimdi öncelikle şu anda nerede oturuyorsanız, sandalyede, koltukta, yatakta arkadaşlar dizinizi kırın ve elinizle dizinize bir kuvvet uygulayın. Bunu uyguladığınızda şunu hissedeceksiniz. Sırtınız da arkanızdaki sandalyeye bir kuvvet uyguluyor ya da arkanızdaki koltuğa bir kuvvet uyguluyor. Yani siz dizinizi iterken arkadaşlar aynı şekilde sırtınız da sandalyeye aynı kuvveti uygular. Yani bunu hemen rahat hissedersiniz. Yeter ki bir 10 saniye verip deneyin. Daha rahat anlarsınız soruyu.
Yani şu anda çocuk direksiyona F uyguladı. Aynı şekilde direksiyonla çocuğun eline F uyguladı. Arkadaşlar yine bakın şu anda şu arabaya yani direksiyona etki eden kuvvet F gibi görünüyor. Oysa çocuğun sırtı da koltuğa F kadarlık bir kuvveti uygular. Ve arkadaşlar bakın koltuk ve direksiyonu tek bir araç gibi düşünün. Bunların bileşkesi sıfır olduğu için bu araba durur. Şimdi yorumlara bakalım. Mine ne diyor? Araç hareket etmez. Çünkü araca etkiyen kuvvet ile sürücüye etki eden kuvvet eşit ve zıt yöndedir. Bundan dolayı net kuvvet sıfırdır diyor. Yalan atıyor arkadaşlar. Yani araca ve çocuğa etki eden kuvvetlerin bileşkesi alınmaz diyorum. Bakın sağ tarafta ne yazmışım? Bileşkesi alınmaz. Bu ne diyor? Sıfır diyor. Mine bir kere bu işi öğrenmemiş. Evet. Bir kere Mine'yi şöyle bir çizelim arkadaşlar. Gelelim Kerem'e. Araç hareket eder diyor. Çünkü etki kuvveti araca uygulanırken tepki kuvveti sürücüye uygulanır. Böylece araca net bir kuvvet etki eder. Evet, Kerem arkadaşlar elleri doğru öğrenmiş ama sırtı öğrenememiş. Yani çocuğun sırtı da aracı iter arkadaşlar zıt yönde. Bu da yanlış oldu. Begüm'e bakalım. Araç hareket etmez çünkü sürücü aracı elleriyle ileri yönde iterken vücuduyla da aracı geri yönde eşit şiddette bir kuvvetle iter ve aracı etki eden net kuvvet sıfır olur işte arkadaşlar. Yani bizim için sadece Begüm cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, yorumlarınızı bu soruya almak istiyorum. Beğenileri, WhatsApp grubumuza katılmayı unutmayın. Bu soruyu zaten arkadaşlar dün paylaşmıştım WhatsApp'ta sanırım. Daha sonraki günün fizik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.